Hepinize merhaba arkadaşlar. V R Dude kanalına hoş geldiniz. Ben Alper.
Ben Süleyman.
Bugün sizlerle bu gördüğünüz V R sanal gerçeklik gözlüğüyle
Sanal gerçeklik gözlüğü. Çakma Pac-Man oynayacağız. <laughs>
aynen V R Pac-Man, Pac-Man mi? Pac-Man hani şu var ya, şu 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 nasıl desem turuncu. Neyse, oyunu oynayınca görürsünüz arkadaşlar. Cezamız üç kere oynayacağız arkadaşlar. Ya da iki kere oynayalım.
Hemen iki el oynayacağız.
İkişer kere oynayacağız. Limon, nar ekşisi, acı. Bu size gözü tanısın. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi bu böyle dürbün gibi bir şey. Tabii böyle iki tane gözü falan var. Şimdi takınca zaten engelli gibi olduğumu göreceksiniz. <laughs> Böyle engelli gözlüğü gibi var. <laughs> O zaman arkadaşlar. O zaman ilk kim başlasın Alper?
Ben.
İlk baş Alper başlasın.
Ben.
<laughs>
Ben beşeceğim. Ben beşeceğim. Konuşma.
O zaman oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, Alper başladı.
Arkadaşlar beyaz toplar var. Oyunu anladık galiba. Galiba. Galiba ama anladık demiyorum.
<laughs> Galiba. Beyaz toplar var.
Arkadaşlar beyaz toplar var. Beyaz toplar alıyorum. Mesela şurada bir pembe bir top var. O topa çarparsam yanıyorum. O top yandım şu an, hatta Yulos.
Veya böyle büyük.
Sıra Mutlu'da.
Aynen.
Durduralım. Evet arkadaşlar, Mutlu başladı. Topluyor.
Nasıl lan, insanın beyni gidiyor lan.
Arkadaşlar oyunun ismini bilen varsa lütfen yoruma yazsın.
Lan gelme lan gelme.
Biz Mac-Man mi Pac-Man mi şaşırdık. Çünkü küçükken bunlar vardı.
Mac-Man galiba. Bilgisayarda Pac-Man, burada Mac-Man.
Ben emin değilim. İddiaya girelim mi? Bence Pac-Man.
Yok, bilgisayarda Pac-Man. Bence bunda Mac-Man. <laughs> Anladım.
Yandım mı?
Hayır. <laughs> Çok az farklı döndüm.
Mutlu kazanırsa ben şu gördüğünüz limon ve acı biberi yiyeceğim.
Çıkmalı yolda.
Maalesef ki.
Nerede bu? Ha sen oradan gel, ben arkamdan gelirim senin sıkıntı.
Şarjı bitiyor.
<laughs> Etrafında yuvarlak çiziyor.
Hızlı lan.
on altı, on beş, on dört. Ya da neyse, istersen bir el oynayalım. Allah.
Aynen. Hani iki dedik iki oynayalım. İki dedik iki oynayalım. Seyircilerimizi kırmayalım.
Nereden? <laughs> altı, beş. Diğerkiler nerede?
Kazanma. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Dönüyor. Aha burada. beş. Çabuk. You win.
Kazandın mı? Kazandım.
You win arkadaşlar, kazandım.
Tamam kanka kazandım. Tam ceza. Hemen neyse bir.
Kapak yere düştü.
<laughs> Evet arkadaşlar neyse biz bunu bir ele indirdik çünkü kameranın falan şarjı azaldı baya.
Evet.
<laughs> İlk baş limonu iç. <laughs> İlk baş limon suyunu iç.
Evet.
Tamam. Şimdi nar ekşisini iç.
Nar mı?
Yok neyse acıyı ye. <laughs>
Namussuz mutlu. Biraz zoom falan yap lan oyna şunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çatal bile getirmedik, kaşık. Çatalla da yerdim ama.
Parmakla parmakla. Ben acıya dayanıklıyım aslında da. Ben yemedim işte. Alper oynamayı bilmiyor. <laughs> Yalan ye.
Arkadaşlar bir bölüm daha istiyorsanız like atın. yüz like geçerse bir bölüm daha çekeceğiz. Arkadaşlar horror çekeceğiz bir de.
Horror. <laughs>
Horror.
İngilizce bilmeyen Türk'ündür o.
Eğer horror çek horror isterseniz yoruma yazın.
Tamam yazıyoruz.
Biz challenge yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yoruma ne yazarsanız onu yapacağız. Onu da bu yoruma yazın. Videolarda gelir.
Ama hadi be parmaklı şunu <laughs> yeter. Ver istersen sana iyilik yapıp birazcık da ben yiyeyim.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet biscolata.
Oğlum o çiğ köfteye koyduğum acı sos değil ama.
Tell me, what can I do?
<laughs>
I just wanna taste of you.
Duvarı tekmeliyor.
You're my
Kaydım ya.
Hadi oğlum ya. Tamam şimdi de tamam hadi neyse o da o kadar. O kadar kalsın.
Şimdi nar ekşisini.
Neyse iç. Dik dik.
Yemesin.
taste of you,
Hayır, bir tane lütfen.
O kadar parmak.
my sweet biscolata.
Yalan yemiş.
Tell me,
Yeah.
Veda edelim.
what can
Aynen.
Hadi gel şuraya.
Dur geleyim bekle. Şöyle şunu ayarlayayım. Hı, tamam.
taste of you, my sweet biscolata.
Neyse arkadaşlar o zaman bizi izlediğiniz için bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Boğazım yanıyor.
Videoya like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar horror istiyorsanız dediğimiz gibi yüz like geçerse yapacağız. Bir daha yüz, yani yüz like geçerse hem bir o pek beğendiğin, eğer Pac-Man'i beğendiyseniz onu çekeceğiz. Ben Pac-Man diyorum, o Pac-Man diyor.
Make my <laughs> make pen.
Pac-Man diyor.
<laughs>
Challenge. Her yorumun altına istediğiniz challenge'ı yazın. Yapacağız.
Aynen.
Yapacağız. Yapacağız. Mutlu yine size. Mutlu. Biraz bunu, bunları kaşıklar mısın?
Kaşıklar mı? <laughs> Parmak.
Parmaklar mısın?
Ağzımda sakız var. Bir dakika şunu şöyle koy. Aha. Yavaş Alper.
Biscolata.
Güzel.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you. You're my Biscolata, my sweet Biscolata.
Neyse arkadaşlar. Bu, bugünlük bu kadar. Nasıl diyeyim? Mutluyu baş başa bırakalım aşkıyla. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Challenge'ları unutmayın, videoların altına atmayı lütfen. Challenge, challenge, challenge. İstediğiniz yazın, yapacağız. Tabi yapılabilirleri.
Arkadaşlar e, eğer bize challenge öneriyorsanız V, V R e, tabi başına doğru o başına kare işareti koyun.
Hashtag. Hashtag.
Ondan sonra V R challenge Cihalange yazın. Ondan sonra boşluk challenge'ınızı önererek bize challenge önerebilirsiniz. Ondan sonra seve seve yaparız.
Yanlış, yanlış yazan arkadaşlarımızı ilgiyle karşılayacağız. Sorun etmeyelim onu.
Aynen. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.